Benim aklım fikrim sende, ayrılık düşürdü derde. Geleceksen bir haber et, bunalmışım bugünlerde, bunalmışım bugünlerde. Özlüyorum özlemem mi, yollarını gözlemem mi? Gel de bana sor sevdiğim, kavuşmayı istemem mi? Özlüyorum özlemem mi? Yollarını gözlemem mi? Gel de bana sor sevdiğim, kavuşmayı istemem mi? Hasret yakar kaç yıl eder, ömür candan çürür gider. Takat kalmazsak yaramı, yokluğun perişan eder, yokluğun perişan eder. Özlüyorum özlemem mi? Yollarını gözlemem mi? Geleceksen gel sevdiğim, kavuşmayı istemem mi? Özlüyorum özlemem mi? Yollarını gözlemem mi? Geleceksen gel sevdiğim, kavuşmayı istemem mi? Bana sessizlik zulümdür, kafam bozuk etme yar. Zaten kaderim gülmemiş, kör talihi hiç mi sayma? Kör talihi hiç mi sayma? Özlüyorum özlemem mi? Yollarını gözlemem mi? Gel de bana sor sevdiğim, kavuşmayı istemem mi? Özlüyorum özlemem mi? Yollarını gözlemem mi? Gel de bana sor sevdiğim, kavuşmayı istemem mi?